Kızım Elif'in düğününde, damadı beni zengin ailesine tanıştırırken söylediği sözler herkesi şoke etti. İşte katlanmak zorunda olduğumuz o yoksul adam diyerek alay konusu haline getirmişti beni. Salon kahkahalarla dolmuştu. Ancak gerçek kimliğim ortaya çıktığında, kayınvalidesinin yüzündeki ifadeyi görmeliydiniz. Siz, siz şirketimizi satın alan o gizemli milyarder değil misiniz? Diye kekeledi. Sonrasında yaşananlar inanılmazdı. Ankara'nın sakin mahallelerinden birindeki mütevazı evimde oturmuş, akşam gazetemi okurken kapı büyük bir gürültüyle açıldı. Elif neredeyse koşarak içeri girdi. Öğretmenlik yaptığı okuldan dönerken aldığı heyecan yüzünden parlıyordu. "Baba, nişanlandım. Berkant evlenme teklif etti," diye haykırdı. Sol elini uzattı, parmağındaki mütevazı pırlanta ışıl ışıl parlıyordu. Gazetemi bırakıp kalktım ve kızımı kucakladım. yirmi sekiz yaşında olmasına rağmen hala küçük bir çocuk gibi sevinçten titriyordu. "Ne zaman oldu bu?" diye sordum. Bu akşam, okuldan sonra gelip beni aldı. Çankaya'daki parkta diz çöktü. İlk buluşmamızı yaptığımız çınar ağacının altında. Telefonundan fotoğraflarını gösterdi. Berkant Özdemir. Bu soyadını çok iyi tanıyordum. Ankara'nın en zengin ailelerinden biriydi. İnşaat ve gayrimenkul işleriyle uğraşıyorlardı. Elif'in benim gerçek kimliğimden haberi yoktu. Ona göre ben sadece emekli bir muhasebeci olan babasıydım. "Emin misin bu seçiminden?" diye sordum dikkatle. Elif'in yüzündeki gülümseme soldu. "Ne demek istiyorsun baba?" Özdemirler hakkında duyduklarımı anlattım. İş ahlakları, skandalları. Elif telefonu elimden kaptı. "Onu tanımadan nasıl böyle konuşabilirsin? Berkant beni seviyor. Annesinin tanıştırmak istediği zengin kızları reddedip beni, sıradan bir öğretmeni seçti." Elif gözlerinde yaşlarla evden çıktı. O gece eşim Ayşe'nin fotoğrafına baktım. "Ne yapardın sen?" diye fısıldadım. Ayşe olsaydı Berkant'ı eve davet eder, nazikçe sorgular, gözlemlerdi. Ben ise her zamanki gibi acele etmiştim. Ertesi sabah Elif'i aradım ve özür diledim. Cumartesi akşam yemeğe gelin. Berkant'ı tanımak istiyorum dedim. Bir şart koştum. Mali durumum hakkında konuşmamasını istedim. Elif için ben emekli, mütevazı bir adamdım ve öyle kalmalıydım. Cumartesi akşamı için gardırobumun en eskilerini seçtim. Yıpranmış bir pantolon, düğmesi kopmuş bir gömlek. Pahalı saatimi kasaya kilitledim. Mercedes ve B M W anahtarlarını sakladım. on yıllık Renault Megane'imle buluşma yerine gittim.
Restoranda Elif ve Berkant beni bekliyordu. Berkant baştan aşağı süzdü beni. El sıkışması soğuk ve kısaydı. Elif sizden çok bahsetti dedi. Ses tonu, hizmet personeline kullanılan o kibar ama küçümseyen tondaydı. Emeklisiniz değil mi? Daha önce ne iş yapıyordunuz? Diye sordu arkasına yaslanarak. Muhasebe işleri, çok önemli şeyler değil dedim. Kaşları hafifçe kalktı, yırtık yakamdaki gömleğime baktı. Berkant seksen beş liralık menüyü işaret etti. Hayat kısa, ucuz yemek yemeye değmez. Değil mi? Ben tavuk pilavı söyledim. Sadece su mu içeceksiniz? Hadi size bir bira ısmarlayayım dedi. Su yeter evladım dedim. Bütçe sıkıntısı, anlıyorum diye fısıldadı. Elif'in geleceği için endişelenmeyin. Benimle evlenince para sıkıntısı çekmeyecek. Sağ gösteren el eğer bu hikayeyi beğeniyorsanız, bir sonrakini kaçırmamak için hemen kanala abone olun. Berkant konuşmaya devam etti. Avrupa tatilleri, lüks arabalar, Çankaya'da güzel bir ev. Elif babasının veremediği her şeye sahip olacak. B M W anahtarlarını masaya koydu. Görüyor musunuz? Yeni aldım. Bir yılda kazandığınızdan fazlasına mal oldu ama Elif kaliteli yaşamayı hak ediyor. Elif'in yüzü kızarmıştı. Berkant lütfen diye fısıldadı. Ne var? Dürüst oluyorum. Baban senin için elinden geleni yapmış ama artık sıra bende dedi kolunu Elif'in omzuna atarak. Biliyorsunuz Bay Demir, Özdemir ailesi Ankara'nın yarısına sahip. Annem geçen ay on iki milyonluk anlaşma yaptı. Platin kredi kartını çıkarıp masaya koydu. Elif benimle evlenince hiçbir eksiği olmayacak. Yemek geldi. Berkant pahalı deniz ürünlerini yerken başarılarından bahsetmeye devam etti. Monaco'dan yeni döndüm. Otel odası gecesi iki bin liraydı ama değdi. Siz gitmemişsinizdir tabii. Artık dayanamıyordum. Gitmem gerek dedim ayağa kalkarak. Berkant şaşırdı. Gidiyor musunuz? Ama yemek bitmedi. Benimki bitti dedim. Elif utançtan kıpkırmızı olmuştu. Baba lütfen. Restorandan çıktım. Eve döndüğümde Ayşe'nin fotoğrafına baktım. Berkant'ın gerçek yüzünü görmüştüm. Kızımı seven bir adam değil, koleksiyonuna ekleyeceği bir ödül olarak görüyordu onu. Beş ay geçti. İlkbahar yaza, yaz sonbahara döndü. Elif'in düğün hazırlıkları devam ediyordu. Müdahale etmedim, uyarmadım. Sadece izledim. Ağustos'ta düğün davetiyesi geldi. Altın yaldızlı, pahalı bir davetiye. Eylül'de düğün günü geldi çattı. Sabah erkenden uyandım. Aynada kendime baktım.
altmış sekiz yaşımın her izi yüzümdeydi. Bugün kızımı, onu mutsuz edeceğine inandığım bir adamla evlendirmeye gidecektim. Eski takım elbisemi giydim. Aynı yıpranmış kıyafetler. Ayşe ile evlendiğimiz kilisede düğün olacaktı. Ne ironi. Anahtarları aldım. Megane'na bindim ve kiliseye doğru yola çıktım. Kilise beyaz güller ve zambaklarla süslenmişti. Kristal avizeler, mermer zeminler. Park yerinde Mercedesler, B M W'ler arasında benim Megane'nim acınası duruyordu. Elif gelinliğiyle bir melek gibiydi. Baba, çok heyecanlıyım dedi titreyen elleriyle. Berkant yaklaştı, beş bin dolarlık smokininin içinde. Beni görünce yüzündeki gülümseme hafifçe soldu. Merhaba Bay Demir. Uygun bir şeyler bulmuşsunuz giymek için. Kilise dolmaya başladı. Sol tarafta Elif'in öğretmen arkadaşları, sağ tarafta Berkant'ın zengin çevresi oturuyordu. Tören başladı. Elif'i Berkant'a teslim ettim ve yerime oturdum. Nikah kıyıldı. Resepsiyon salonunda Berkant kulağıma eğildi. Umarım iştahınızı getirmişsinizdir Bay Demir. Bu yemeğin tabağı bir aylık market alışverişinizden pahalı. Tam o sırada salon koordinatörünün sesi duyuldu. Bayanlar baylar, Bay ve Bayan Cengiz Özdemir Avrupa uçuşlarından geldiler. Neriman Özdemir, üzerinde en az on bin liralık bir elbiseyle salona girdi. Elmaslar boynunda ve bileklerinde parlıyordu. Yanında Cengiz Özdemir, mükemmel dikilmiş smokiniyle duruyordu. Anne, baba, sonunda geldiniz diye Berkant koştu. Sizi herkesle tanıştırayım. Önce şu katlanmak zorunda olduğumuz dilenciyle. Birkaç misafir şok olmuş bir şekilde nefesini tuttu. Neriman kaşlarını çattı. Berkant, bu hiç uygun değil. Sorun yok anne, alıştı artık. Değil mi Bay Demir? Üçü birden masama yaklaştılar. Neriman yüzümü incelemeye başladı. İş kadını gözleri beni tarıyordu. Affedersiniz ama biz daha önce tanışmadık mı? Diye sordu. Neriman'ın yüzü ciddileşti. Hayır, eminim yakın zamanda tanıştık. Yüzünüz çok tanıdık. Berkant rahatsız olmuştu. Anne, inan bana onu tanımıyorsun. O kimse değil, sadece Elif'in babası. Ama Neriman dinlemiyordu. Hafızası çalışıyordu. Elini boğazına götürdü, konsantre olurken elmas kolyesine dokundu. Sonra gözleri büyüdü. Aman tanrım, diye fısıldadı. Siz, siz geçen yıl şirketimizin tamamını satın alan o gizemli milyarder değil misiniz? Salon sessizliğe gömüldü. Evet Neriman Hanım. O bendim dedim sakin bir sesle. Berkant'ın elindeki kristal kadeh düştü. Pahalı kristal mermer zeminde bin parçaya ayrıldı. Ne? Hayır, imkansız. Siz bir hiçsiniz. O küçük evde yaşıyorsunuz.
Evet dedim ayağa kalkarak. Görünüşüm hakkındaki gözlemlerinizi aylardır dinliyorum. Cengiz Özdemir donmuş gibiydi. Oğlu, mali geleceklerini kontrol eden adamı aylarca aşağılamıştı. Misafirler telefonlarını çıkarıp Mehmet Demir'i araştırmaya başladılar. Gizemli milyarder hakkında haberler, sosyal medya paylaşımları. Ama ama olamazsınız, diye kekeledi Berkant. Siz fakirsiniz. Ucuz restoranlarda yiyorsunuz. Alkol içmiyorum ve karakterinizi gözlemlemek istedim dedim. Elif şok içindeydi. Baba? Anlamıyorum. Elifciğim, iş başarımı yıllardır saklıyorum. Demir Holding'in sahibiyim. Ve geçen yıldan beri kocanın ailesinin çalıştığı şirketinde. Berkant dizlerinin üstüne çöktü. Bay Demir, lütfen. Bilmiyordum. Affedin beni. Ayağa kalk Berkant. Yalvarmak sana yakışmıyor dedim. Her şeyi açıklayabilirim. Sizi test ediyordum, diye yalan söylemeye çalıştı. Salondaki bazı misafirler güldü. Annesi bile utanmıştı. Berkant, kimse önemli değilken gösterdiğin karakterin gerçek olduğunu öğrendin dedim. Para karakteri değiştirmez, ortaya çıkarır. Salonu terk ederken arkamdan Berkant'ın yalvarışları geliyordu. Ama artık çok geçti. Elif artık gerçeği biliyordu. Kocası, kendisini seven bir adam değil, onu bir ödül olarak gören biriydi. Beyaz Kalın onay işareti. Bu hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olun ve bildirim zilini açın ki bir sonraki hikayeyi kaçırmayın.